Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Diyanet İşleri Başkanlığı üzerine söz aldım. Bu sene Diyanet İşleri Başkanımız değişti. Ali Erbaş dönemi kapandı. Kendisini Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir taraflılıkla, devletin laik ve çoğulcu yapısına karşı hutbeleriyle, israf polemikleriyle hatırlayacağız. İyi bilmezdik, çok acı ama halefine ders niteliğinde bir kariyer. Sayın Profesör Doktor Safi Arbakuş'a yeni görevinde başarılar diliyorum. Din hizmeti vermek için kurulmuş Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 2026'da talep ettiği bütçe geçen seneye nazaran %35 arttı. 175 milyar TL. Bu 175 milyar TL'nin nasıl harcanacağına bakıyoruz. 150 milyar TL'si personel gideri. Şimdi böyle bir bakanlıklardan büyük bir personel giderinin din hizmetlerine ne kadar faydası olacak veya buradaki atamaların ne kadarı liyakatlı, onun vatandaşlar nezdinde açıklanması gereken bir durum ve bir hak olarak olduğunu düşünüyoruz. Çünkü onlardan alınan vergiler bu bütçenin %85'ini oluşturuyor. Hatta bazı vatandaşlarımız, Aleviler ödedikleri tüm vergilere rağmen Diyanet'ten hizmet alamıyor, hizmetlerden yararlanamıyor. Anayasada bu başkanlığın laiklik ilkesiyle hükmetmesi şart koşulurken nüfusun önemli bir kısmı Alevilere bu bütçenin delikli lirası dahil hizmet olarak dönmüyor, hiçbir zamanda dönmedi. Aleviler vergilerini eksiksiz veriyor mu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı? Zannetmiyorum. Askerlik yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Herkes gibi bu ülkeye hizmet ediyorlar mı? Ediyorlar. Fakat yalnızca inancı farklı diye eşit şartlar altında yaşamıyor, yaşatılmıyorlar. Bakın absürt bir şekilde Kültür ve Turizm Bakanlığı altında kurulan Alevi Bektaşi Başkanlığı'nın bütçesi ne kadar? 643 milyon TL. Alevi Bektaşi Başkanlığı'nın bütçesi Diyanet'in bütçesinin binde 40'ı. Yanlış duymadınız bak, %40'ı değil. Binde 40'ı. Demek ki bu ülkenin nüfusunun 5'te 1'den fazlasını oluşturan Alevi vatandaşlarımızın ibadet, cenaze, inanç ihtiyaçları sizlerin makam araçları kadar, Audi'ler kadar önemli değil. Şimdi anayasa madde 73 diyeceğim, verginin adaletli dağıtımı diyeceğim ama kimse anayasayı takmıyor ki, sorunumuz burada zaten. Bakın anayasayı biraz ciddiye alsanız madde 90 ışığında uluslararası anlaşmalara sadık kalırsınız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin cemevlerini ibadethane olarak kabul etmesini kanun hükmünde sayarsınız. Sayın milletvekilleri, 500 yıldan beri bu topraklarda herkes acılar çekti. Aleviler de sürgünler, katliamlar, tarif edilmez acılar yaşadı. İnancından, ibadetinden vazgeçmedi. Bilinsin ki geçmeyecek de. Kimse geçmez. Herkesin inancı, bakın hanımefendi, herkesin inancı kendi gururu, onuru, şerefi, haysiyeti, mirasıdır. Fakat acı olan nedir biliyor musunuz? Acı olan şu: Türkiye'de tüm hukuki yolları tükettikten sonra son çareyi AİHM'de arayan Alevi vatandaşlara 2015 yılında hükümetin yaptığı savunmanın hukuki değil, din temelli olmasıdır. Siz daha aranızda bile anlaşamıyorsunuz demesidir. Asıl acı olan inanç özgürlüğü diyerek kazandığınız, geldiğiniz iktidar koltuğunda milyonlarca vatandaşı insan haklarından mahrum etmenizdir. Devletlerin görevi bir inancın çerçevesini veya özelliklerini tartışmak değildir, asla da olmamalıdır. O inanca sahip vatandaşların inanç özgürlüğünü güvence altına almak, dini hizmetlerini onlara kesintisiz bir şekilde ulaştırmak olmalıdır. Burada son bir yıldır demokrasi ve kardeşlik çağrısı yapan, bizim de kıymet verdiğimiz herkese şunu sormak istiyorum. Bu çağrılarınızda Alevilerin demokratik istekleri neden geçmiyor? Yaşadıkları tüm mağduriyetlere rağmen takındıkları vakur duruşlarından dolayı mı? Yoksa siyaseten bu mesele hala sizler için mayın tarlası olduğundan mı? Dürüstçe cevaplayın. Alevilerin inançlarını yaşatmak için hakkı olan bütçeyi, hukuki statüyü bugünün hükümetinden de istedikleri beklentilerini bir kez daha altını çiziyoruz. Fakat en önemlisi yarının iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu sağlayacağımızın teminat altında olacağını belirtiyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.